Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle yediden sekize matematik hızlı başlangıç EBOB EKOK konu anlatımıyla karşınızdayız.
Evet, hadi başlayalım. Şimdi notlar yazmadım çünkü kendimiz yazacağız. İlk önce biz EBOB'la başlayalım. EBOB en büyük ortak bölen anlamına gelir. En büyük ortak bölen. Evet. Bildiğimiz gibi bazı sayıları çarpanlarını ayırıyorduk. Mesela elli ve altmış. Biz bunları ilk önce çarpanlarına ayırıyorduk. bir ve elli, iki ve yirmi beş, üçe bölünmez, dörde bölünmez, beşe bölünür. beş kere on. altıya bölünmez, yediye bölünmez, sekize bölünmez, dokuza bölünmez, ona bölünür. Zaten aynı ters şekilde yazılıyor devamı. altmışın çarpanları bir kere altmış, iki kere otuz, üç kere yirmi, dört kere on beş, beş kere on iki, altı kere on ve ters şekilde devam ediyor. Evet, asıl konumuza dönelim. Bunların EBOB'unu nasıl bulacağız? elli yazıyoruz. altmış yazıyoruz. Bir çizgi çiziyoruz. Sonra ikiden başlayarak asal sayıları bölmeye çalışacağız. İlk önce ikiden başlayalım. İkisi otuza bölünüyor. otuz bölündü. yirmi beş bu da. İkisi bölündüğü zaman şöyle bir yuvarlağı alıyoruz. Şimdi yine ikiye bölelim. ikiye bölünen var çünkü ikiye böldük on beş. Bu bölünmediği için yine aynı kalıyor. O yüzden bunu yuvarlak içine almıyoruz. Şimdi üçe geçiyoruz. Hiçbiri ikiye bölünmediği için. üç yazdık beş. üç yazdık. Bu bölünmedi. yirmi beş olarak yeniden kalıyor. İkisi bölünmediği için yine yuvarlağı almıyoruz. Şimdi ikisi de üçe bölünmediği için artık diğer bir asal sayı yani beşe geçeceğiz. beş. İkisi de beşe bölünüyor. Bu bir oluyor. Bu da beş oluyor. Bunu böyle aldık. Yine beşe böldük. bir. Bunların EBOB'u yuvarlığa alınan sayıların çarpımıyla bulunur. Yani beş kere ikiden eşittir on. Evet, ekoka geçebiliriz artık.
Ekok. Ekok da arkadaşlar burada en küçük ortak kat anlamına geliyor. Şimdi yine ilk kağıdımızdaki gibi elli ile altmışı kullanalım. elli ve altmışı çarpanlarına ayırdık. Bir kere elli, iki kere yirmi beş, beş kere ondu. altmış da bir kere altmış, iki kere otuz, üç kere yirmi, dört kere on beş, beş kere on iki, altı kere on. Çarpanlarımız böyle. Şimdi elli ve altmışı şöyle bir çizgi atıyoruz. Şimdi burada bölünen sayıları yuvarlak içine alarak değil de bütün asal çarpanlarını çarparak bulacağız. ikiye bölmüştük. yirmi beş ve otuz. ikiye bölmüştük. on beş ve yirmi beş. üçe bölmüştük. beş ve yirmi beş. beşe bölmüştük. bir ve beş. beşe bölmüştük. bir. Bunların da ekokunu bulmak için iki üssü iki çarpı üç çarpı beş üssü ikiden eşittir. yirmi beş kere üç yetmiş beş, yetmiş beş kere dört de üç yüz ediyor. Evet, ekoku da <clears throat> geçtiğimize göre size önemli bir not yazdıracağım. Sayıların üssü şekilde yazıldığında mesela iki üssü üç çarpı üç üssü yedi çarpı beş üssü bir diyelim. Bu da iki üssü dört çarpı üç üssü üç çarpı yedi üssü iki diyelim. <clears throat> Bunların EBOB'ları ve ekokları nedir? Tabii ki de bunları tek tek çarpmamıza gerek yok. Bunun kısa bir yöntemi var. Biz burada EBOB dediğimiz şey, şöyle hatırlatayım. EBOB her zaman çok istemeyen ama ekok açgözlü olan. Ekok açgözlü. Bu da e, sayıları çok kullanmak istemeyen, Az kullanan yani. Açgözlü değil. Yani dediğimiz şu ki burada mesela EBOB iki tane üssü biçimimiz var, tabanı iki olan. Burada en küçüğünü alacağız EBOB'da yani. Bakıyoruz iki üssü üç çarpı. Baktık yine üç var tabanı aynı olanlardan. üç üssü üç olacak yine çünkü küçük olanı alıyoruz. Çarpı. Bakıyoruz burada tabanı aynı olan herhangi bir sayı kalmadığı için artık bunları çarpıyoruz. sekiz kere yirmi yediden de iki yüz on altı yapar. Ekoku da açgözlü demiştik. Tabanı aynı olmasına gerek yok bu sefer. Zaten tabanı aynı olmayanları biz direkt yazalım. Çarpı. Burada bakıyoruz tabanı aynı olanlardan büyük olan üç üssü yedi çarpı iki üssü dört var. Bunu çarpmanıza gerek yok. İsterseniz de çarpabilirsiniz. Böyle de kalabilir. Sorularda zaten böyle çıkar formül şeklinde. Bir bakalım doğru muymuş cevabımız. beş üssü bir yani kırk dokuz çarpı beş.
Tamam.
kırk dokuz kere beşten iki yüz kırk beş. iki yüz kırk beş çarpı o tamam, sayı büyükmüş. O yüzden çarpmamıza gerek yok. Evet, bu EBOB ve EKOK'un e, soru çözümlerini yeni nesil, yani böyle basit değil de, çünkü L G S sınavında yeni nesil sorular çıkıyor. Onları da sizlere soru çözümü olarak karşı, karşınıza koyacağız. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.